Herkese selamlar arkadaşlar. Şimdi bu videoda bu gördüğünüz Gaming Sleeve'in bir incelemesini yapacağım. Yani şimdi bu Gaming Sleeve nedir diye merak ederseniz, yani görüyorsunuzdur çoğu turnuvada profesyonel oyuncular tarafından kullanılan bir nevi kolluk, yani aslında bu basketbolda falan kullanılan kolluk var ya, onunla aynı şey gibi düşünebilirsiniz. Biraz böyle tight'ımsı bir yapısı var. Bu tight'ımsı yapısından dolayı hani kolunuzun çok daha rahat bir şekilde hareket etmesini sağlıyor. Aslında olay tamamen bu. Çok gerekli bir şey mi? Benim gözümde başta gerekli bir şey değildi ama sonradan kullandıkça gerçekten rahat bir şey olduğunu anladım. Ama kesinlikle yaz sıcakları için uygun bir şey değil, onu söyleyebilirim. Yani çünkü uzun kollu bir şey varmış gibi düşünebilirsiniz kolunuzda. Ha dersiniz ben uzun kollu şeyle de oynarım, işte uzun kollu sweatle de oynarım kışın. Aynı şeyi görür mü derseniz bence görmez, çünkü onların yüzeyi o kadar kaygan değil. Bunun biraz daha tight gibi yapısı olduğu için daha rahat bir şekilde mousepad üzerinde kayıyor. Şimdi arkadaşlar böyle bir malzemesine bakarsak ve daha detaylı bir inceleme yapalım yani. Şimdi malzemesi böyle bildiğimiz tight kumaşı gibi bir şey ama böyle sıradan tight'lar gibi değil de biraz da böyle parlak, daha kaygan bir tight yapısı var arkadaşlar. Onun haricinde böyle bir duruşu var. Şurada da bir lastik yapı yapmışlar. İçine de güzel bir silikon eklemişler. Bunun sebebi şu arkadaşlar. Şöyle taktığınız zaman kolunuzun üstünden düşmesin diye. Hani normalde aslında bir tight alıp onu kesip de böyle kullanabilirsiniz ama kolunuzun üstünden düşme ihtimali var. Şimdi böyle olduğu zaman görüyorsunuz, bakın burada herhangi bir kayma yapmıyor. Aşağı doğru inme yapmıyor. Bu güzel bir olay. Yani duruşu da aynı bu şekilde. Gayet de şık duruyor bu arada. Hani kullanırken falan böyle kendinizi böyle bir havaya sokuyor aslında. <laughs> Onu kesinlikle söyleyebilirim. Yani şimdi baktığımızda profesyonel oyuncuların yaklaşık %30'u falan bence artık kullanmaya başladı bunu. Çoğu kişi kullanıyor yani. Özellikle cam mousepad'lerle çok kullanılıyor bu olay. Çünkü çok daha iyi bir kayma sağlıyor. Çok daha iyi bir kontrol sağlıyor aslında gaming sleeve'ler cam mousepad'lerle beraber. Şimdi buna baktığımızda arkadaşlar ben bunu nereden aldım? Ben bunu Amazon'dan aldım. Amazon üzerinden aldım ama Amazon Türkiye'den değil. Yani Amazon Türkiye'den aldım ama Türkiye deposundan gelmedi. Yurt dışından geldi. Yaklaşık 120 lira gibi bir fiyat ödedim. İçerisinde vergisi, kargosu vesaire dahil olarak, yani herhangi bir şey ödemedim ekstrada. Yani sepette ne ödediysem o. Amazon'un da o güzelliği var zaten, biliyorsunuz. Türkiye'de şu anlık Gaming Sleeve adı altında olan bir ürün yok. Ama belki ileride olur, bilemeyiz. Şimdi arkadaşlar şeyde de buna alternatif olarak ne yapabilirsiniz? İşte Decathlon'a falan bir gidin mutlaka. Orada basketbol sleeve'ler var. Hani basketbol kollukları aslında bir nevi. Gidin onları bir inceleyin. Böyle parlak kumaş, parlak tight kumaşı olanlara bir göz atın arkadaşlar. Onlarla aslında aynı ürün gibi bir şey bu. Çünkü şu an en azından benim elimdeki ürün için söylüyorum. İşte normal sleeve'lere göre, basketbol sleeve'lerine göre olan tek farkı bence belki burasıdır. Onun haricinde ben ekstra bir şey göremedim. İşte belki daha iyi sleeve'ler vardır mutlaka piyasada. İşte böyle şu kısmı daha rahatlatan, daha güzel hareket ve kayma sağlayan. Yani ben şimdi bunu taktığım zaman bu kısımdan dikiş falan denk geliyor. Belki o dikişlerin olmadığı bir sleeve vesaire de olabilir. Ama ben şu an elimdeki ürün için konuşuyorum.
Hani gidin bir bakın basketbol sleeve'lerine. Onların da fiyatları işte iyi olanları 150 lira falan, belki daha fazla. İşte Nike'ın var, işte Adidas'ın vesaire var. Onlar 300 liralara falan çıkıyor. Aslında hiç gerek olmayan fiyatlar. Yani 120 liraya ben açıkçası bunu tavsiye ederim. Yani daha ucuz olan sleeve'ler de var. Göreceksiniz, siz de mutlaka göreceksiniz. Ben yaklaşık 2-3 sene önce almıştım. 15 liraya almıştım o zaman. Şu anda 30-40 lira falandır. En ucuz bu basketbol kolluğu olanlar. Onların kumaşı biraz daha böyle çorap kumaşı gibi, anlatabildim mi? Çorap kumaşı gibi olduğu için hani sizin için çok bir faydası yok. Yani sadece öyle bir görüntü aslında. Şimdi videoda incelediğim ürün burada arkadaşlar. Zaten az önce de bundan bahsediyordum. Amazon üzerinden satın aldığım ürün bu. Açıklamaya da bunun linkini ekleyeceğim. Şimdi bunu emsal olarak ne alınabilir, ne eklenebilir? Şimdi mesela bu hani dediğim ucuz bir sleeve vardı ya, o bu arkadaşlar. İşte 18,5 lira, işte kargoyla 30-35'e falan denk gelir. Ama arkadaşlar bu kesinlikle iyi değil. Yani bir oyun için uygun değil. Hani dediğim gibi kumaşı, çünkü bunun biraz böyle tight kumaşı gibi değil de daha böyle pütürlü bir kumaşı var. Hiçbir işinizi görmez. Zaten bakın burada açıklamada bir arkadaş resmini koymuş. Görüyor musunuz? Hani böyle dirseğe kadar falan. Hiçbir işinize görmez açıkçası bu. O yüzden ben tavsiye etmiyorum bunu pek. Onun haricinde dediğim gibi Decathlon'da birkaç tane ürün var. İşte burada bir tane NBA'in bir tane sleeve'i var. 145 liraymış. Yine benziyor sanki kumaşı, böyle parlak. Sonra bir tane böyle voleybol için olan versiyonu varmış. Ama bunda kumaşı sanki parlak değil de normal biraz daha pütürlü kumaş gibi. O yüzden bunu da eleyelim. Bir de dediğim gibi Nike'ın falan ürünleri var. Bunlar 300-400 liraları falan çıkıyor. Bence hiç gerek yok. Yani şuna bir bakarsınız hızlı almak istiyorsanız Decathlon'dan. Onun haricinde bence 120 liraya bunu alın geçin derim. Şimdi normalde çok gerekli bir şey olarak görmüyordum. Hani geleceğim bunu takacağım sürekli vesaire. Biraz aslında üşendirici, uğraştırıcı. İşte birkaç gündür kullanıyorum. Aslında şu an biraz heves de var içinde. Hani o yüzden takıp oynuyorum. Ama eminim ki, kendimden eminim ki şöyle bir hafta sonra falan ben bunu takmaya kesinlikle üşeneceğim. Ama güzel, rahatlatan bir malzeme. Yani rahat bir kullanım sunan bir malzeme. Şöyle bir avantajı var. Şimdi bunu taktığınız zaman kol tarafınız böyle kanınız falan ısınıyor ya. Isındığı için çok daha rahat hani hareket edebiliyorsunuz. Yani özellikle insanlar kışın çok daha hani nasıl söyleyeyim, elimin ısınması denilen bir tabiri var ya. O işte hani eliniz ısınıyor arkadaşlar. Bence güzel bir ürün. Yani kesinlikle tavsiye ederim özellikle arkadaşlar.